inanabilir. Ama inandığı şey, bana göre isteyen istediği şeye inanabilir. Ama inandığı şeyi başkasına dayatmayacak. İlle de bunu yapacaksın demeyecek. Ben mesela agnostiyim. Geçen gün programdan sonra Bahadır namaz kıldı mesela. Niye namaz kılıyorsun ulan diye adama zorbalıkta bulunmadım yani. Ama genelde din hakim olduğu zaman bir ülkede dinin de şer'i hukuku olduğu için dinin kurallarına göre yaşamak gerekiyor. İçindeki bazı Müslümanlar çok naif, çok mazbut, çok anlayışlı olabilirler. Ama din genel manada o kadar anlayışlı değil. Yani senin dinin sana, benimki bana en başlarda geçerli. Din kuvvetlendikten sonra böyle bir şey görmüyorsun. Sen dinin hükmettiği bir dünyada yaşıyorsun, bizim dediğimizi yapacaksın. Din senin istediğin gibi yaşamana izin vermediği için sen insanların istediği gibi yaşayıp yaşamamasına karışmamaya başlıyorsun. Abi bana bulaşmayın, ben böyle yaşayayım diyorsun sadece. Kendini korumaya çalışıyorsun. Ya bana göre isteyen
Bakın e, burada üç çok önemli şeylere değindi. Haklı olduğu taraflar da var gerçekten. Yani bunları her daim söylememiz lazım. Ya arkadaş ben Müslüman isem veya ben oruç tutuyorsam neden oruç tutmuyorum, neden başkasına dayatıyorum? Çocuk veya bu tıfıl doğru söylüyor orada. Yani bu öyledir. Yalnız e, şimdi şöyle bir şey var. Yani e, maalesef biz bunu hala anlayamadık. Bakın e, dinden konuşuldu. Hepimiz, hepimiz yani hoca değil alim ulemayız. Din konuşuldu. Futbol konuşuldu, aynı şey. Siyaset konuşuldu, aynı şey. Hepsini anlıyoruz. E peki gel gelelim dini talimatı kabulleniyor muyuz? Yani e, bir de bu tıfılın hani e, bu şeyi dediğini yani e, bu şeriatın olduğu yerde sen ona yaşaman. Bak Allah Subhanahu Teala insanlara akıl vermiştir. Allah Subhanahu Teala şeriatını peygamberine indirdi. Bakın buraya çok iyi dikkat edin. Allah Subhanahu Teala şeriatı peygamberine indirdi. Peygamberi sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem kime tebliğ etti? Ümmetine tebliğ etti. Ve bir şey söyleyeyim size. Şeriatla, yani çünkü bunlar şeriatın ne olduğunu hani gerçekten bilmezler. Ben bu lafı Müslümanlara söylüyorum. Yani aslında Sünni kardeşlerime söylüyorum.
Bakın şeriat sizin yüzünüzden böyle sert şey ediyor. Yoksa Allah Subhanahu Teala Müslümanların kendi aralarında yaşama şeyi, şartları şeriattan başkadır. Bakın iyi dinleyin. Şeriat şurada, bir Müslüman, bir Müslümanla yaşama tarzı şurada. Ve bir Müslüman gayrimüslimanlarla yaşama şeyi burada. Ayrımcılık mı? Yok. Onun mesela o, o içki içiyor, sen içmeyeceksin. Ben bu yabancıyla, hani gayrimüslimle, ecnebiyle şimdi şey diyorum. Bunu biz maalesef hepsini alıyoruz, direkt şeriatın içine takıyoruz. Öyle bir şey yok. Bunu yani bu tıfıl burada da bunu doğru söylüyor ama Müslümanlar öyle anlıyor ve böyle yalancılar işte onu kullanıyorlar. Ondan sonra diyor işte var zarif Müslüman var, işte nay, şey naif Müslümanlar var. Ne alakası var? Sen de dinini bilmeyen var. Dinini bilmez. Aman ne derim, doğru diyor. Bir de dinini bilip yaşayan var. O da doğru. Bir de dinini anlamayıp ve dinini kötüleyip insanlar var. Müslümanlar, insanlar değil Müslümanlar. Çünkü bu işte bu sert diyelim veya Allah Subhanahu Teala'nın emri olmayan şeyleri yapanlar işte İslamiyet'ten bu kadar nefret ettiriyorlar insan. He, onlar ki dinlerini biliyorlar ve dinlerini dinleri gibi emrettiği gibi yaşıyorlar. Onlar mutedil, ortada olanlar söylüyor. Ama dinlerini bilmeyenler, çok Müslüman var yani. Dinini bilmez ama dinine yakışır gibi yaşamak ister ama onu da beceremez. Onun da bir kurtuluş yolu var. Ama bu dinini bilip radikallık e, şekilde bunun hiç kurtuluşu yok. Bu farkı size şey edeyim. Ondan sonra ne diyor? Videonun sonuna doğru diyor ki sen yani yaşam tarzını, yaşama, şeriatın içinde yaşama, yaşaman zor olduğu için hani şey ediyor. Bakın Allah Subhanahu Teala bunu burada söyleyeyim. Diyelim ki şimdi alalım bizim şeyi, Türkiye'ye alalım. Şimdi Türkiye'de dindar kesim var. Hani öyle diyorlar. Yani öyle diyorlar derken var aslında da hani haberlerden insanların, yazarların, bilmem kimlerin, gazetecilerin söylediği şeyler. Dindar kesim var, bir de sağ kesim var, bir de sol kesim var.
Şimdi şöyle bir şey. Şimdi sağ kesimde çok var. Mesela dinini yaşayamıyor ama dinini savunuyor. Dindar kesimde çok var. Kendisi dindar kesiminde ama gözü tam dışarıda. Hepsini değil, yok ta, tövbe haşa. Ama gözü tam dışarıda. Yani demek istediğim, ulan bırakın insanları yaşasın ya. Ya bırakın insanları yaşasın ya. Her insanın yaşamakta hakkı var ve istediği gibi. Ve bu Allah Subhanahu Teala'nın emridir. Bunu da söyleyeyim. Allah Subhanahu Teala'nın emri bütün yaratık, yarattıklarım hepsi, yani insan olarak, canlı olarak istediği gibi yaşamakta özgürdür ve hakkı vardır. Artık bunu bir anlayalım.